Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kas dokunun proteinlerinden ve protein yapısında kalmıştık. Şimdi bu dersimizde işte bu proteinlerden ve bu proteinin nasıl düzenlendiğinden bahsedeceğiz. Biz kas dokudaki proteinleri kısaca ikiye ayırıyoruz. Bunlar kontraktil proteinler ve kontraktil olmayan proteinler. Kontraktil proteinler, kontraktil kelimesinden yani kasılma kelimesinden geliyor. Yani kasılabilen proteinler ya da kısaca kasılabilen proteinleri oluşturan proteinler de diyebiliriz. Kontraktil proteinler hangileriydi? Yani kasılmaya aktif şekilde katılan proteinler hangileriydi? Aktin ve miyozin proteinleriydi. İşte bu aktinin ve miyozinin yapısını oluşturan proteinler kontraktil proteinler, yani kasılmada aktif şekilde rol alan proteinler. Bir de bu kasılmada aktif şekilde rol almayıp bu kasılmayı düzenleyen, bu kasılmanın düzgün, düzenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan proteinler var. İşte bunlar da kontraktil olmayan, yani kasılmayan ama kasılmayı düzenleyen proteinler. Kontraktil proteinler, öncelikle aktin proteininden bahsedelim. Aktin proteini hatırlayacak olursanız kasılmanın ince filamentleriydi. Yani iki tip filament vardı kasılmada. Bunlardan birisi kalın miyozin filamentleriydi, birisi ise ince aktin filamentleriydi. İşte bu aktin filamentini meydana getiren görmüş olduğunuz gibi 2, 4, 5 tane protein var. Bu 5 proteinden ilki F-aktin. F-aktin, G-aktin monomerlerinden oluşan artı ucu alfa aktinin ile Z çizgisine, eksi ucuysa M çizgisine uzanan bir protein. Elbette ki burada bu şekilde açıklayınca çok böyle havada kalmış oluyor. Burada şekilde göstereyim size kısaca. Görmüş olduğunuz pembe yuvarlak toplar, kalemin ucuyla göstereyim. Şu pembe yuvarlak toplar her birisi birer G-aktin monomeri. Bu G-aktin monomerlerinin uç uca dizilmesiyle görmüş olduğunuz gibi F-aktin molekülü oluşmuş. Ve bu F-aktin molekülü aktin molekülünün ana yapısını oluşturuyor. Sarmal halinde ana yapısını oluşturuyor. Bu F-aktin molekülünün etrafında tropomiyozin adını verdiğimiz F-aktin üzerinde uzanan bir protein daha var. Bakın görmüş olduğunuz buradaki mor protein tropomiyozin proteini. Bu protein miyozinle bağlanmada aktif rol alan bir protein. Yine troponin kompleksi var. Yani troponin kompleksi neydi? 3 proteinden oluşuyordu troponin kompleksi. Troponin I, troponin T ve troponin C. Troponin I inhibisyondan aklınızda kalabilir. Aktine bağlanıp aktin miyozin kompleksini inhibe ediyor. Bakın inhibisyon, inhibisyon ve burada troponin I'yi görüyorsunuz. Troponin T tropomiyozine bağlanır ve troponin kompleksini sabitler. Buna da tropomiyozinden aklınızda kalabilir. Yani troponin T tropomiyozinle sabitlenme sağlıyor. Yine troponin C de kasılmanın ilk adımını oluşturmak üzere kalsiyum ile birleşir. Bunu da kalsiyumun C'sinden aklınızda kalabilir. Kalsiyumla birleşiyor. Burada görmüş olduklarınız bakın tropomiyozin kompleksi üzerinde kırmızı, koyu yeşil ve açık yeşil renkte 3 tane protein görüyorsunuz. İşte bunlar troponin kompleksi. Yani troponin T, troponin I ve troponin C.
Yine miyozin yani kasın kalın filamenti, kalın kasılma filamenti, kasılma birimi miyozin. Miyozin de bir proteinden oluşuyor. Burada miyozin 2 proteini. Bu da aktin ile bağlanmayı sağlayan baş, boyun ve zincirden oluşan bir protein. Şimdi buraya kadar anlattıklarım elbette ki çok daha detaylandırılabilir ve farklı proteinlerden ve daha detaylı bilgilerden de bahsedilebilir. Ama genel itibariyle okulların açık ders araçlarından, işte ders kaynaklarından bulabildiğim kadarıyla genellikle en fazla bu derinliklere inilmiş. Daha derin işleyen arkadaşlarımız varsa, üniversitelerinde daha derin işleniyorsa bu konu, onların bu konuyu tamamlamaları daha faydalı olur diye düşünüyorum. Kontraktil olmayan proteinlere geçtiğimizde ise 7 tane proteinle karşılaşıyoruz. Elbette ki bu proteinlerden de çok daha fazlası var. 7 değil, belki 17 protein var ama biz burada sadece bu 7'sinden bahsedeceğiz. Bu kadar detaya ineceğiz. Daha detaylı olan arkadaşlar için tekrar ediyorum. Kendi okullarının vermiş olduğu detaya göre tekrardan bunları incelemeleri faydalı olur diye düşünüyorum. Kontraktil olmayan proteinlerden ilki ve en önemlilerinden aslında titin. Titin vücuttaki aynı zamanda en büyük protein. Sarkomere gerilim hakkı tanıyor. Bakın arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz yapı bir sarkomer yapısı. Yani şuradaki iki Z çizgisi arasında, birazdan Z çizgisinden, diğer çizgilerden ve alanlardan da bahsedeceğim. İki Z çizgisi yani iki koyu yeşil çizgi arasında bulunan bu alan bir sarkomer, yani bir kasılma birimi aslında. İşte bu kasılma biriminin gerilim hakkını tanıyan, kopmaya karşı direncini sağlayan, elastikiyetini sağlayan, onu bir kafes gibi kuşatan yapı titin proteini. Titin proteinini bakın burada göstermişiz. Burada incecik, aslında uzun, büyük bir protein. Aktin ve miyozin komplekslerinin ve sarkomerin kasılmasını, işte gerilimini, elastikiyetini, kopma direncini sağlayan bir protein. Önemli bir işlevi var. Yine alfa aktinin yani ince filamentleri yani aktin moleküllerini, aktin proteinlerini Z'ye sabitleyen bir protein. Baktığımız zaman burada görüyoruz ki az önce bahsetmiştim, bir Z çizgisi var demiştim. İşte bu Z çizgisi alfa aktinin proteinlerinden oluşuyor ve bu proteinlerin görevi ise aktin proteinlerinin bu Z çizgisine bağlanması. Daha sonra nebulin proteini var. Nebulin proteini şekil üzerinde göstermedim. Yine ince filamentlerin yani aktin proteinlerinin boyunu belirliyor. Tropomodulin aktinin ucuna bağlanıyor ve aktinin uzunluğunu ve gerilimini dengeliyor. Görmüş olduğunuz gibi aktin proteininin yani buradaki açık pembe gözüken aktin proteininin ucuna bağlanarak tropomodulin onun uzunluğunu ve gerilimini dengeliyor. Desmin proteini Z çizgilerini birbirine bağlıyor. Görmüş olduğunuz desmin proteini Z çizgilerini birbirine bağlıyor. Yine miyomezin proteini ise kalın filamentleri M bandında hizalamış oluyor. Bakıyoruz. Burada miyomezin proteini var. Açık yeşil renkte gösterilmiş. Kalın filamentleri yani miyozin filamentlerini, bakın burada gördüğünüz mor renkteki filamentler, bunları orta hatta hizalı bir şekilde, sabit bir şekilde tutmaya yarıyor bu miyomezin.
Yine C proteini de miyozinle benzer bir işleve sahip. O da M bandında bu kalın filamentleri hizalıyor. Birazdan bu bantlardan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi sadece bu iki dosyayı birleştirmeye ve sizin aklınızda bir yapı oluşturmaya çalışıyorum. Birazdan tekrardan bahsedeceğim. Aktin ve miyozin kontraktil proteinler tarafından oluşturulur demiştik. Burada görmüş olduğunuz kontraktil proteinler. Kontraktil proteinler hangileriydi? Yani kasılan proteinler aktin ve miyozindi. Aktin ve miyozin miyofibrilleri toplanarak Konheim alanları adı verilen bir takım alanlar oluşturuyor. Konheim alanları şekilde gördüğünüz gibi nokta nokta belirli bir düzenlenime sahip, aslında aktin ve miyozin filamentlerinin enine kesitiyle oluşturulmuş bir görüntü, mikroskopta karşılaşılan bir görüntü. İşte bu aktin ve miyozin birleşerek ve diğer proteinlerle, yani kontraktil olmayan proteinlerle de birleşerek bir sarkomer yapısı, yani bir kasılma birimi oluşturuyor. İşte bu sarkomerler uçuca uçuca eklenerek birer miyofibril yapısı oluşturuyorlar ve bu miyofibriller aslında kasılmanın küçük birimleri, küçük fibrilleri. Mitokondri ile çevrili bu miyofibriller ve birbirlerine dezmin ve vimentin isimli iki proteinle tutunuyorlar ve hücrenin çok çok büyük bir alanını, %80'ini oluşturuyorlar. Şimdi biz bu belgeyi bir kenarıya bırakıyoruz ve burada tekrardan az önce söylediklerimizi tekrar ediyoruz ve inşallah bu konuyu burada kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu işin fizyolojisinden bahsetmeyeceğim. Yani kasılma nasıl gerçekleşiyor? Şimdi kasılmanın nasıl gerçekleştiği biraz daha biyokimyanın ve fizyolojinin konusu. Dolayısıyla bizim burada bunu çok detaylı bir şekilde işlememiz bizim zaten şu anda yapmak istediğimiz işte dersleri kısaltarak anlatma konusuna uymayabilir. Dolayısıyla bunu yine YouTube'da farklı mecralarda aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu konuda farklı fizyoloji videoları da var. Ben size burada sadece bu kasın protein yapısından bahsedeceğim. Hangi proteinlerin olduğu ve bu proteinin hangi işleve sahip olduğundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle aktin ve miyozinden başlayalım. Görmüş olduğunuz açık pembe renkteki protein aktin protein. Bakın görüyorsunuz ince, yani kasılmanın ince filamenti. Yine kalın filamente bakıyoruz. Bakın burada mor renkte belirtmişiz. Bu ne? Miyozin proteini. Bu miyozin proteini de kasılmanın kalın proteini. Az önce neden bahsetmiştik? Titinden bahsetmiştik değil mi? Titin de yine bakın gördüğünüz gibi bu sarkomerin kafes şeklinde sarılmasını, işte gerilmeye karşı direnç sağlamasını, kopmaya karşı direnç sağlamasını ve elastikiyetini sağlayan bir protein. Yine bakın tropomodulin de aktin proteininin uzunluğunu ve gerilmesini dengeleyen bir protein. Yine dezmin proteini de Z çizgisini bu şekilde uçuca uçuca sabitleyen bir protein. Burada az önce distrofin proteininden bahsetmemiştik. Distrofin proteini de sarkomer yapısının aktin moleküllerinden sarkolemmaya, yani kas hücresinin zarına tutunmasını sağlayan bir protein. Yani kasın hücre zarına tutunmasını sağlayan protein aslında distrofin proteini.
Alfa aktinin az önce bahsetmiştik, Z çizgisini oluşturan ve ince filamentlerin yani aktin filamentlerinin Z çizgisinde sabitlenmesini sağlayan bir protein. Ve burada söylemediğimiz iki protein kaldı. Bunlardan birisi C protein, birisi ise miyozin proteini. Bu proteinlerin işlevleri zaten birbiriyle ilişkili, birbirlerine çok yakın. Bunlar da görmüş olduğunuz miyozin fibrillerinin, miyozin filamentlerinin orta hatta sabit bir şekilde, düzenli bir şekilde, hizalı bir şekilde durmasını sağlıyor. Şimdi buraya kadar işlediklerimizin tamamı kas dokunun proteinleri ve protein düzenlenimi. Bir de kas dokunun mikroskop altında bir görüntüsü var. Bu şekilde değil elbette. Böyle renkli renkli değil. Mikroskop altında biz boyadığımız zaman farklı kalınlıklarda olmasından kaynaklı olarak farklı renk tonlarında görüyoruz bu alanları. Yani örneğin şöyle sayalım. Burada bir tane aktin, bir tane aktin, bir tane aktin, toplam 3 tane aktin, 2 tane de görmüş olduğunuz gibi ne var? Miyozin filamenti var. Yani şu alan içerisinde. Şu görmüş olduğunuz alan içerisinde. Ve burada görmüş olduğunuz gibi titin molekülleri var. İşte biz bu alanın daha koyu bir renge bürüneceğini söyleyebiliriz. Yine bakın burada iki tane sadece ne var? Miyozin molekülü var. Bu miyozin moleküllerinin biraz daha buraya göre daha açık bir renkte olacağını söyleyebiliriz. Yine bakın burada sadece şu iki alan arasını söylüyorum. Yani şu görmüş olduğunuz alan arası. Bakın 1, 2, 3 tane aktin molekülü var sadece. Bu 3 tane aktin ince olacağına göre buranın çok çok daha açık renkte, yani şuraya göre daha açık renkte olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu renk skalasına göre işte buranın daha koyu, buranın biraz daha açık, buranın biraz daha açık olmasıyla farklı şekillerde bantlar oluşuyor. Biz iki ana bant biliyoruz. Bunlar A bandı ve I bandı. Görmüş olduğunuz A bandı bir miyozin molekülünün başından sonuna kadar olan alana verilen isim. Bu A bandı. A bandının hemen yanında bir sonraki sarkomerin başlangıcı, yani bir sonraki sarkomerin miyozininin ucuna kadar olan kısım I bandı olarak anılıyor. Yani A bandı için ne demiştik? Miyozinin iki ucu arası mesafeydi. İşte I bandı da bir miyozinin ucunun bitip diğer miyozinin ucunun başladığı alanın arasını oluşturan bant. Görmüş olduğunuz alfa aktinin, yani bu koyu yeşil alan Z çizgisi. Bakın burada da göstermişiz. Burası Z çizgisi diye. Yine sarkomer biriminden bahsedelim. Sarkomer birimi de bu iki Z çizgisi arası mesafe. Yine görmüş olduğunuz gibi burada bir H bandı var. H bandı A bandının ortasında bulunan ve A bandına göre daha açık bulunan bir alan. H bandı da görmüş olduğunuz gibi aktin molekülleri arası mesafeyi gösteriyor bize. Bakın iki aktin molekül arası mesafe görmüş olduğunuz gibi H bandı. Sarkomerin içerisindeki iki aktin molekül arası mesafeye biz H bandı diyoruz. Yine buraya baktığımız zaman bir M bandı, M çizgisi görüyoruz. Bu M çizgisi de ortadaki C proteini ve miyomezin proteini tarafından oluşturulmuş daha koyu renkteki bir çizgi.
Evet arkadaşlar, bahsetmek istediklerim sanırım bu kadar. Biraz karışık bir konu. Kendim anlatırken de çok zorlandım ve nasıl anlatacağım üzerinde çok düşündüm. O yüzden sizin için de anlamasının biraz daha zor olacağını düşünüyorum. O yüzden konuyu bol bol tekrar etmeniz ve elbette ki burayla da yetinmeden farklı kaynaklardan da incelemenizin daha yararlı olacağını düşünüyorum. Burası sizin için bir özet gibi, bir tekrar gibi olabilir. Konuyu daha iyi anlamanız için bir özet içeriği olabilir. O yüzden yine farklı kaynaklardan da destekleyerek, bunları harmanlayarak konuyu çok daha güzel bir şekilde oturtabileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.